Efendim?
İstanbul'un neresinden?
Çengelköy.
Çengelköy'den. İbrahim'i daha önce bu şekilde görmüş müydün?
Hayır.
Beğendin mi o halini?
Ben beğendim de o izleyince hiç beğenmeyecek.
Ben şu an birinci oyundayım hala abi vallahi. Yani atamadım yani o şeyi atamadım.
O zaten topukludan bile korkuyordu. Onu gördüğü an gözleri döndü, fark ettim yani.
Topukludan niye korkuyor ki? Bakayım oyunlara.
Nasıl yani ya?
Allah.
Abi o gelirse giymem. Şimdiden söylüyorum.
Evet abi, kıvırmanın üstüne bir de topuk çıkarsa yandık ya.
Abi giyemem ya.
Aa, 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 aa.
Aa, baksana.
Topuklu var ha.
Giymem.
Giymem deme.
Yapamam ya.
Moruk giyeceksin.
<laughs> Hani dansöz olduk onu da giyeriz ha.
Eşiniz.
Ben bunu hep televizyonda izlerdim de şimdi
Ne gelecek ya? Çok merak ediyorum.
Abi yapmayın ya.
Kıvırmanın üstüne gelebilir abi.
Oyun gelsin.
Topuklu mu geliyor?
Yok be.
Biber falan gelecek ha. Acı acı.
Acı sevmiyorum ama topukludansa acıyı yerim yani.
Evet.
Vallahi çok merak ettim ya.
Acı biberler geldi.
Acı biberleri hanımlar oynuyor.
Ya.
Ayakkabı.
Topuklu olmasın be lütfen.
Evet abi ya.
Abi topuklusu açmıyorum bak, değiştirin.
Abi kıvırmayı yaptık, rezil olduk. Bir de onu giyersen ben var ya mahallede...
Wow, bu ne?
Abi hem kıvırtmak hem şey, ikisi üstü combo bu ya. İlker Bey bu combo ya. Ya bu combo ya.
Bak yemin ederim.
Abi.
Ya bu combo ya. Bu gerçekten
Abi olmaz.
İlker Bey, İbrahim iptal oldu.
Bizimkine bak. Bizimki İlker Bey.
Bize yapılmaz.
Oğlum devam bir de İbrahim.
Ben giymiyorum abi.
İbrahim diyoruz herkes.
Giymem.
Herkes İbrahim diyor ha.
Bunu yapamam abi.
Hem bizim tarafımızı tuttunuz. Erkek muhabbeti iki tane hem kıvırttık hem şey yapacağız. Yürüyeceğiz. Topukla.
Eyvah ya, korktuğu her şey başına geldi.
Evet baksana benim ko ikisi birden combo ya.
Evet, hem kıvırmak hem ya.
Top olsaydı
Şu an arkada kuduruyorlar.
Var ya, korktuğu her şey başına geldi.
Hayır, çok mutlular. Birbirlerini öpüyorlar sürekli.
Benim kocam renkten mutlu olmuştur.
Nasıl kocayı gömdü gördünüz mü?
Kalbime ağrı girdi. Renkten mutlu olmuştur ya.
Vallahi korktuğu her şey başına geldi.
Cemal'in ayağı kırk dört. Annemin de duası gerçek oldu. İnşallah dedi topuklu ayakkabı giyersin.
Ya Ya ben bittim abi, ben bittim bittim. Yemin ederim bittim.
Abi Topuklu ve parlak bir topuklu yani şey de değil bakar.
Baba ben bittim ya, parlak marlak topuk var abi.
Abi bu ben bilmem eşim bilir özel bölüm bu ya.
Vallahi bu evet.
Özel combo bölüm harbiden.
Best of yapmışlar ya, ben söyleyeyim. Oyunlar best of.
Var mı var?
Oynat diyorum.
Abi yemin ediyorum var ya bir tanesini eğer öyle bir şeyse.
İşimi kurtardım.
Abi yaptığın gider harbiden güzel mi yani, tamam mı? Oynamıyor muyuz?
İlker.
Abi bir tanesi yemin ediyorum ya.
Kızlar bize acı biber var.
Abi yemin ediyorum ya bir tanesin ya. Geri mi alıyorsun yoksa?
Ya demeyi çok isterdim ama
Ya.
İbo!
Ah be.
Fosforlu yeşil.
Ya bizimkine baksana sen.
istediğimi de diyebildiğime göre
Fosforlu mu istersin?
Abi bak yap.
oynatmıyorum.
Oyun bu, tamam mı?
Abi yemin ediyorum seni seviyorum ya.
Ne yaptı? Attı tekrar. Tekrar mı attı?
Tamam abi artık oradan almazsın yani.
Çok havalıyım. <laughs> Dur bakalım ne olacak. Pardon. Yönetimden mi? Çalışıyorum şimdi, sonra konuşurum. Ver lan ver, işsiz kaldım. Alo. Tabii ki müdür bey.
Tabii ki oynatıyorum.
Müdür kim ya? Tabii ki efendim. Tamam efendim. Tamam efendim. Tamam efendim. Tabii efendim.
Saygılar.
Olur efendim. Tamam efendim. Tamam tamam. Şimdi yaptım zaten ya.
Aldı ayakkabıları geri alıyor ya.
Eyvah.
Aşkım bu işi de iyi kıvıracağını düşünüyorum.
Vallahi ne diyeyim artık, geçmiş olsun yani.
Bu işi iyi kıvıracağını düşünüyorum diyorsun.
Eşiniz
Yapacak bir şey yok.
kaç
Tur.
kilo halter kaldırır? Oyun gelsin.
Abi seni seviyorum ya.
Vallahi bize bizi izlemiş.